Zamirler belli. İsmin yerini geçici olarak tutabilen, isim gibi kullanılabilen, isim soylu kelimelerle bazı eklere zamir denir. Bakalım işte this, that, these, işte somebody'ye kadar bir sürü zamir var. Daha çok zamir var da ben sadece belli başlarını aldım. Şimdi bakalım. Evet, bakın şimdi sizin sıfat olarak tanıdığınız this burada zamir. This is really an important process. Ne diyor İbrahim Halil Bey kardeşim bu cümle?
Bu gerçekten önemli bir süreçtir.
Bitti. Bak, bu gerçekten önemli bir süreçtir. Devam. These are extremely expensive houses. Bunu da ben yapayım. Bunlar son derece pahalı evler. Evet, everybody is ready for a meeting now. Herkes şu anda toplantı için hazırdır. Geçiyorum. Some, bak senin bazı anlamına gelen some burada zamir olduğu için bazıları anlamına geliyor. Some are quite different. Bazıları oldukça farklıdır.